Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir ekranla karşınızdayım. Ee, bugün AliExpress sitesi, yani içinden gelen e, sipariş sitesinden e, üç tane ürün aldım ve yani alacağım doğum günüm için. Yarın veya ondan sonraki gün bunu sipariş vereceğiz ve size alacaklarımı göstereceğim. üç tane şey, üç tanesi de kalemlik. Şimdi başlayalım isterseniz. Öncelikle bu kalemliği alacağım. Fiyatını da görebilirsiniz. elli dokuz ile yüz on bir lira arası. Ee, bunu sepet ekle veya şimdi aldı kaç lira olduğunu görüyorsunuz zaten. Şöyle buraları simli sulu bir kalemlik. İçinde şimdi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu arada bu kalemliğin farklı modelleri de var. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Farklı modelleri çok fazla var. Ee, bundan sonra içi de bu şekilde. Şöyle burada bir gözü var. Şurada böyle kalem yeri var. Ben bunu çok sevdiğim için alıyorum. Bundan sonra bu değil arkadaşlar. Bulmaya çalışacağım şimdi onu. Heh, bu arkadaşlar. Bunu alacağım. Bu da şöyle kırk iki ile yüz on iki lira arası. Bunu zaten dediğim gibi şimdi al veya sepete ekle dediğinde görebiliyorsunuz. Bu kalemliği alacağım. İçini de göstereyim arkadaşlar. Şöyle içleri. İçi böyle dışı işte. <laughs> Dışına ya. Ee, o bu yok arkadaşlar. Şimdi diğerisini bulmam lazım. Bunları siz boş verin. Neredeydi o ya? Nerede, nerede, nerede? Nereye çektim ben o fotoğrafı? Heh, arkadaşlar şu. Şundan alacağız. Bu basmalı kalemlik. Şöyle buraya işte notunuzu yazabiliyorsunuz bir şeyle. Bunun pembe rengi de var arkadaşlar. Bu da doksan altı lira. Ee, işte dediğim bu aslında. Bununla aynı ama farklı modeli. Şöyle bunun Barbie'lisi de var. Bakın bir sürü seçenekleri var. Şöyle yakınlaştırırsam Barbie'lisi var. İşte erkekler için ve Transformers'ı falan var. Hepsi model olarak var. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim ve bunu alacağız. Dediğim gibi bu yüz yirmi üç lira. Bu aslında buna bu biraz farklı. Aslında başka satıcılar yoksa kalemlikler aynı ama ben bunu alacağım. yüz yirmi üç lira olan. Olan alacağım arkadaşlar bu şekilde. Bir kalemlik. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Benim alacağım AliExpress'ten ürünler bunlar da. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.